Birlikte tüylü enfeksiyon oynuyoruz. İsteyenler bir şey yapabilir. Oyunda böyle canavarlar var. Hani böyle yerlere şey yaparsanız canavar dönüştürüyorsunuz. Öldürün şu canavarı. Öldürün şunları. Arkadaşlar, canavar olayım mı? Dur olayım. Şu yeşil olacağım ben. Yeşil yeşil. Gel. Arkadaşlar, şu an dönüşüyorum. Bak, şu an dönüşüyorum. Şu an dönüşüyorum. Ay, yine oyun başlıyor. İşte o. Dönüştüm. Dönüştüm. İşte böyle bir yer. Böyle bir oyun. İşte devam ediyoruz aynı oyuna. Hangi ne oluyorsun? Ne ol ne ol ne oluyorsun? Akşam ben biraz oynadım bu oyundan. Çok azıcık. Arkadaşlarımla da biraz oynayacağım. Niye kaçtın demeyin. Tamam mı arkadaşlar? Ben biraz oynayacağım. Niye kastın demeyin. Canım istiyor biraz oynamak. Sonra paralar artıyor sadece. Başka bir şey değil. Tamam mı? Yeni silahlar alabilirim. Ya mezarlık gelecek ya. Tövbe tövbe de. Arkadaşlar, tövbe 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 ama mezarlık gelmesin. Işınlanıyor ha, ışınlandı. Burası mezarlık. Şimdi ben ilk baş zombi olacağım. Turuncu olacağım. Dönüşüyorum arkadaşlar. Şu an dönüşüyorum, dönüştüm. Ekranda turuncu gözükebilir, oyun böyle. Böyle bir oyun arkadaşlar. Oo, sağ 26. O da dönüştü. Bakın, öldürünce de dönüşüyor. Gel lan buraya, seni yiyeceğim. Oo, aa kafam. Gel lan buraya, hapur hapur yiyeceğim seni, hapur hapur. Aa, vurma. O da dönüşüyor. Hiç boşuna uğraşma ablacığım. Ablacığım, uğraşma. Bak, dönüştürdüm onu da, çok geç geldin. Gel abla, seni dönüştüreceğim. Seni dönüştüreceğim, seni dönüştüreceğim. O da dönüşüyor, tamam. Bu kırmızı yere girersem ölüyorum arkadaşlar. Öleyim mi? Tamam, ben de öldüm. Şimdi ben tüylü enfeksiyondan herkesi döveceğim. Tokat manyağı yapacağım. Ya, öl! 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 Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Böyle bizi vurduktan sonra oyunda böyle canavarları vurduktan sonra, bir kişi yakaladıktan sonra, kafalarına vurduktan sonra oyun bırakıyor. Bırakıyor canavarlar onları. Ya abicim bak, yürü git. Kaçın, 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 geliyor. Hayır, dönüşüyorum, yanlışlıkla dönüştüm. Düştüm aşağıya. Tüm yayıldı. Tüm vücuduma yayıldı valla. Herkes yiyeceğim şimdi arkadaşlar. Bizden kaçış yok. Bizden kaçış yok. Bazı arkadaşlar öbür taraftan çıkıyor. Öbür taraftan bakacağım biraz da. Ya. İşte ben böleceğim.
Tamam, öldüm. Şimdi şey yapacağım. Adamları tokat manyağı yapacağım. Gel bili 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 bili. Aa ya, yanlışlıkla yaptım ya. Tüh, neyse, biraz bununla dolanayım. Çok komik oldum arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara 3 yazın. <laughs> Ay, çok komik oldum. Şey, tövbe tövbe de cadı gibi oldum. <laughs> Cadıyım ben ham. Yemedim, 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 yemedim. Abi seni diyeceğim, hapur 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 yiyorum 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 yiyorum. O da bizden hayırlı olsun. Bir kişi daha yakaladık. Ne vuruyorsun arkamdan? Ne vuruyorsun arkamdan ha? Sen ne vuruyorsun arkamdan? Gel lan buraya. Arkamdan ne vuruyorsun sen? Sen arkamdan ye ye onu ye. Ya senin peşindeyim. Biraz bununla oynayacağım arkadaşlar. Sonra normal oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar, tamam mı? Hatta öleyim şimdi. Öleyim. Tamam. İçeri gidip öldüm. Oo, 48 TL'miz varmış. İyi. Tamam, şimdi biraz bunları öldürmeye uğraşacağım. Ölürsem ama sıkıntı yok, tamam mı arkadaşlar? Ölmemeye çalışacağım ve renkleri değmemeye çalışacağım. Ya kim beni öldürecek? Haydi arkadaşlar. Haydi. Haydi arkadaşlar, devam edelim. Boş verin. Oyuna devam. Biz biraz da kapatabilirim. Bugün de kısa bir video olabilir. Öl lan. Öl lan. Arkadaşlar ya. Öldürdük. Herkes doluyor valla. Haydi hücum. Dur arkadaşlar. Dönüşüyor mu? Herkes hiç kimse kalmadı çünkü. Dönüşeyim dur ben de. Aa, aa, düşeceğim. Aa, ne oluyor? Ne oluyor bana? Ne oluyor? Yine şey, tövbe tövbe, cadı oldum. Ya kedi olsaydım arayın. Hapur hapur yiyeceğim herkese, hapur hapur. Oh kafam. Öldüm ya. Bak ya, bu oyun böyle bir oyundu. Size söyledim. Ben sana noob dedim, noob dedim, noob dedim. Noob, noob dedim. Hadi bay bay arkadaşlar. Burada video bitti. Sevdiyseniz ikinci bölüm gelsin abi. Bitti. Yazın yorumlara. Bye.